Mesela
Selam Gökhan.
yine bir araya geldiğimize göre bu hafta bir başka voleybol haftası daha.
Kesinlikle öyle ve bu hafta biraz daha rakiplerimiz giderek zorlaşacak. Bunu aslında hani konuştuğum bütün içeriklerin başından beri söylüyoruz. Her ayakta, her haftada daha böyle zorlu maçların bizi beklediği bir turnuvanın finaline doğru yaklaşıyoruz. Ee, biraz nispeten baktığımızda şimdi ilk maçımız Kanada'yla, sonra Hollanda'yla oynayacağız. Bu takımlar biraz daha bizi az zorlayacaktır. Üçüncü ve dördüncü maçımızda ise ilk önce Japonya'yla ve sonra da Amerika'yla karşılaşacağız. Baktığımız zaman bu takımlar e, turnuvanın başından beri liderliği, birinciliği ve ikinciliği sürdüren ve güçlü bir şekilde turnuvaya devam eden isimler. Dolayısıyla biraz daha zorlu maçlara doğru yol alacağız Kanada etabında diyelim. E, ilk maçımız Kanada ile dedik. Ev sahibi e, üçüncü ayakta Kanada olacak. Dolayısıyla bunun avantajını kesin ve kesin kullanmak isteyeceklerdir. Ama tabii ki bunu ne kadar olumlu yönde kullanabilecekler biraz daha turnuvanın gidişatında göreceğiz derim ben.
Evet, ben kısa bir bilgiyle araya gireyim. Ee, Amerika ve Japonya özelinde zaten e, Japonya grup lideri, sekiz maçta sekiz galibiyet.
Evet.
Amerika'nın ise sadece bir yenilgisi var.
Maşallah.
O da Japonya'ya karşı.
Japonya'ya karşı.
Aslında ikinci etapta da tabii Amerika ideale biraz daha yakın bir kadroyla sahadaydı ve dörtte dört yaptılar.
Hı hı.
Ciddi rakipleri yendiler. Bunlardan biri de Çin'di ki yani turnuvada dikkat çeken ekiplerin başında geliyor onlar da.
Evet. Evet.
Her ne kadar sıralamada Amerika ve Japonya kadar üstte olmasalar da bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi Kanada için tabii şöyle basit bir tabirle, amiyane yaklaşımla şunu diyebiliriz herhalde. Hani spor ülkesi özelinde atanamamış bir Amerika ile karşı karşıyayız.
Ne geliyor acaba?
Hani potansiyel olarak elinde fazlasıyla imkan olan ama gelişmekte olan da diyelim.
<laughs> Evet. Var.
Hani çok da negatif bir ifade kullanmıyorum. Çünkü aslında Uluslar Ligi'ne çıkmaları bile onlar adına bir başarı.
Yani.
Çünkü onlar
Ama arkadaşım ya iklim koşulları olarak da biraz zor bir ülke şimdi. Yani yalandan böyle iki üç ay yaz olsun diye bir hafif hava sıcaklıyor ama onun dışında sürekli tam bizim ülkemizin aksine e, soğuk bir ülke. Biraz onun da <laughs> bence katkısı vardır yani.
etkisi olur. Gerçi doğru, kış sporlarında çok daha iyiler.
Evet, evet.
Özellikle kış oyunları ya da işte buz hokeyi gibi ki zaten buz hokeyinin merkezi ülkelerinden biri Kanada.
Kesinlikle öyle.
Bunu da tabii yabana atmamak lazım ama <laughs> bildiğimiz olimpiyat, yani yaz olimpiyatları bazındaki branşlarda Amerika'nın çok çok gerisinde olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Evet. Gerisindeler kesinlikle.
Şimdi konuyu dağıtmadan tabii hemen e, durumu Kanada'nın buraya nasıl geldiğiyle kısaca bağlayalım.
Bağlayalım.
Orada da şöyle bir durum var aslında. Zaten dediğim gibi hani Amerika'ya göre daha geride olması, işte bakıyoruz F I V B Challenger Cup'ta iki bin on dokuz yılında bu turnuvayı kazandıktan sonra e, bu Uluslar Ligi'ne terfi etmiş ama iki bin yirmideki pandemi nedeniyle oynanamayan yıl nedeniyle geçtiğimiz yıl itibariyle Uluslar Ligi'ne girmiş bir Kanada'dan bahsediyoruz.
Hı hı. Oynanamadı. Yani aslında oynansaydı şu an e, V N L'de üçüncü kez karşılaşıyor olacaktık. Ama oynanamadığı için bu ikinci karşılaşmamız olacak V N L özelinde.
Evet.
Onun öncesinde e, üç kere e, dünya şampiyonların grup elemelerinde karşılaştık. Bütün bu maçlarda e, yendik aslında.
Senin de dediğin gibi Dünya Şampiyonası'nın grup aşamasında, elemeler değil çünkü zaten Dünya Şampiyonası formatı diğer branşlara göre biraz daha farklı.
Evet. Evet evet onu demek istedim. Grup maçlarında kendilerini yendik.
Aynen.
V N L'de bir kez yendik ve bir de hazırlık maçımız var.
Evet.
Yani totalde şu zamana kadar Kanada ile beş kez karşılaştık ve beşte beş galibiyetle daha avantajlı noktadayız diyebiliriz Kanada'ya karşı. Ama tabii ki V N L'de e, baktığımız zaman sıralamaya onlar da on birinci sırada ilk e, ikinci ayağı tamamladılar. E, aramızda tabii ki bir fark var ama e, dediğim gibi ben çok zorlamayacaktır diye düşünüyorum bize. Hani ama derken aslında ama değil, yani alakası yok.
Ya o biraz da bizim takımsal performansımız da etkili. Tabii yani ikinci ayakta da kısaca yaklaştığımızda şunu görüyoruz aslında dört maçı da kazanabilirdik, doğru.
Evet.
Ama oyun bazında özellikle voleybol severleri bir nebze de olsa tatmin etmeyen bir yön olduğunu söyleyebiliriz.
Kazanabilirdik.
Yani eski enerjik takımı, hızlı oynayan belli noktalarda takımı henüz göremiyoruz ama tabii sporcularımızla çok yüklenme taraftar değilim.
Evet.
Çünkü uzun ve zorlu bir sezon geçirdiler çoğu.
Kesinlikle öyle.
Yani biraz daha konuşmak için erken bence. Yani daha net bir yorumu final ayağında belki yapabiliriz sanki.
Ya bir de şöyle bir şey var. Dediğim gibi hani sen, senin de biraz bahsettiğin gibi biraz kötü yorumlar da çok, beklediğimden çok fazla geldi. Ama bu daha bir başarısızlık değil.
Tabii.
Daha ortada yani kaybedilmiş bir şey yok. Biraz erken bu e, olmaz böyle ya diyen e, izleyicilerimizin ya da spor severlerin bu yorumunu biraz açıkçası e, üzülerek hani okudum ve dinledim. Çünkü hemen yani ilk başarısızlıkta biraz agresif olmak yerine biraz daha desteğimizi arttırmak durumundayız diye düşünüyorum. Çünkü yani kadın voleybolu son dönemlerde tabii ki her zaman ülkemizde önemli bir branştı ama son dönemlerde nasıl bir şekilde büyüdüğünü göz ardı asla edemeyiz. Böyle güzel bir başarı varken ülkemizde zaten her şey bütün vatandaşlarımız için zorlu bir mücadele varken böyle yüzümüzü güldürecek şeyleri hemen böyle negatif açıdan bence ele almamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Sonuçta dediğim gibi daha turnuvanın sonuna var. Her zaman belirttik, bu uzun süreçli ve uzun yollu, yollu bir turnuva. Yani şu an beşinci sıradayız. Evet, birinci aya baktığımız zaman dördüncü sıradayken aldığımız iki galibiyet sebebiyle beşinci sıraya düştük. Ama ilk sekize yer aldığımız sürece ve final etabında gösterdiğimiz, ki zaten ev sahibi olduğu için, ev sahibi olduğumuz için yer alacağız. Final etabında da iyi bir performansla çok güzel bir şekilde bu turnuvayı tamamlayabiliriz. Dolayısıyla destek, hep destek, tam destek, full destek diyorum.
Kesinlikle zaten e, milli takım oyuncuları da başta teknik ekip ve sonrasında oyuncular bu desteği arkalarında hissettikleri zaman performansları da artıyor. Bunu gözlemliyoruz.
Kesinlikle öyle.
Onun haricinde de aslında yani enseyi de çok karartmamak gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta beklenmedik tek bir yenilgiyi şu ana kadarki rakiplerimiz üzerine Sırbistan maçını beklenmedik bir yenilgi olarak ele alıyoruz. Yani Brezilya'da bizim her zaman yendiğimiz bir takım değil en nihayetinde.
O da yani ucu ucuna giden bir maçtı.
O da evet, yani Sırbistan maçı da dediğin gibi beş sete gitti ve beşinci set sonunda.
Evet, çok doğru.
Yani ilk sete kötü başlamamız sonrasında maçı toparladık ama son anda bir, bir çeşitli teknik aksaklıklar bunlar olacak.
Yetmedi.
Yani sporun doğasında var bunlar.
Kesinlikle öyle.
Bu biraz da sanki millilerimizin başarıya O denli alıştırmış ki insanlarımız da en ufak bir yenilgi özelinde tepkileri biraz sert oluyor.
Tabii tabii. O da var.
Onu da anlayışla karşılamak lazım diyerek e, şimdi artık biraz oyunculara odaklanalım.
Odaklanalım.
Çünkü tamam evet bize göre nispeten zayıf bir takım dedik ama yine de dikkate değer çeşitli oyuncular var. Onlar hakkında da sen görüşlerini aktar bize istersen.
En ön plana çıkan oyuncuları geçtiğimiz yıl Türk Hava Yolları'nda da severek izlediğimiz doksan dokuz doğumlu pasör çaprazı Van Rijk. E, bence burada da iyi bir performans sergiliyor ve takıma çok e, atak anlamında, hücum anlamında iyi, iyi, iyi bir katkısı var. Turnuva genelinde şu an e, ilk iki e, haftada da yer aldı ve toplamda takımına yüz otuz sayı kattı. Bu tabii ki hem atak hem blok, yani takım içerisinde aldığı bütün e, oyun içerisinde aldığı bütün sayıların toplamı olarak bunu düşünebiliriz. Maç başına ortalama takıma katkısı da on altı nokta yirmi beş sayı. Gayet bence ciddi bir oran ve burada aslında biraz da ön plana çıktığı farklı bir e, skor alanı var. O da ace sayısı. Toplamda iki haftalık, e, iki haftalık e, V N L, V N L'de e, on iki sayı almış ace'ten.
Yanılmıyorsam zaten bu kategoride de V N L'in en başarılı oyuncusu bu sezon özelinde.
Kesinlikle öyle. Yani pasör çaprazları her zaman atakta ön plana çıkan isimlerdir. Ama burada servis alanında da bence fark yarattığını söyleyebiliriz kesinlikle. Ne diyorsun?
Kesinlikle zaten yani Kanada deyince aslında hani biraz kolaya kaçmak noktasında bir tek Kiera Van Rijk'ı anlatsak da yeterli diyebiliriz ama işin şakası tabii başka oyuncuları da var.
Tabii ki, tabii ki.
Onlara da kısaca değinelim.
<laughs> Çok güçlü iki tane smaçörü var. Aslında bir tanesi çok daha fazla ön plana çıkıyor. O da Alexa Gray. O da takıma şu ana kadar toplamda yüz altı sayı e, kattı. Onun bir de destekçisi pozisyonunda yine smaçör olarak görev alan e, Hillary var. Onun biraz daha aldığı sayı baktığımız zaman e, Gray'e göre daha düşük. Gray tabii tecrübeli bir oyuncu. Kendisi doksan dört doğumlu. Biraz daha takımdaki hücum dağılımına baktığımız zaman Van Rijk'le birlikte aslında takımın hücum gücünü çekiyor gibi e, diyebiliriz. O net bir yorum olur. Aa, geçmişte de aldığı güzel başarılar da var aslında. E, iki bin on dokuz F I V B Challenger e, Cup'ta en iyi pasör çaprazı seçildi. Şimdi baktığımız zaman ve en iyi skorer seçildi. Normalde smaçör olarak burada lanse ediyoruz ama demek ki yeri geldiği zaman pasör çaprazı olarak da gayet iyi bir performans sergileyen tecrübeli bir oyuncu. Ve iki bin yirmi iki bin yirmi bir e, sezonunda da İtalya'nın en iyi smaçörü seçildi. İtalya Ligi'nin, değil mi?
Evet. Yani iki smaç oradan biri biliyorsun.
Yani burada evet Van Rijk'la birlikte e, Tabii tabii.
İki smaç sözü. Yok yok şey yani İtalya Ligi bazında söylüyorum. Hı hı.
Yani Van Rijk'le birlikte takımın hücum gücüne destek veren önemli isimlerden biri olarak bence kesinlikle ön plana çıkıyor ve atlanmaması gereken isimlerden biri. Hillary de rotasyonda çok fazla süre olan bir oyuncu ama tabii ki skor yüzdesi olarak e, Gray ile aynı seviyede değil.
Şimdi biraz daha tanıdık simaları, yani tabii ki Van Rijk'ı da tanıyoruz ama yine bizim ligimize çok yabancı olmayan bir orta oyuncuları var.
Hı hı.
O da.
O da Cross.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, e, aslında e, Yeşilyurt'un, o zaman da değişik bir isim sponsoru var.
Sistem dokuz Yeşilyurt.
<laughs> Sistem dokuz Yeşilyurt o, o zaman e, Save Challenge e, kupasını kazanmıştı. Bence o dönem için gerçekten aldıkları güzel bir başarıydı. Takımın böyle yapısına baktığımız zaman Vakıfbank'tan giden, altyapısından giden evet çok değerli oyuncular vardı.
Altyapısının çok ağır bastığı bir takım.
Derya öyle, Buket öyle. Çok çok bence o dönem Yeşilyurt'ta katkıları oldu. Jennifer Cross da Save Challenge kupasında o dönemin, o sezonun en iyi blok yapan orta oyuncusu seçildi. Yani orada takımın güzel bir enerjisi verdi bence. Hem genç olsun hem tecrübeli isimler olsun birbirine çok iyi destek oldular. Türkiye adına da bence e, güzel bir başarıydı. Çünkü yani Yeşilyurt'u, Sistem dokuz Yeşilyurt'u çok böyle Avrupa kupalarında izlediğimiz bir takım olarak ön plana çıkmıyordu. Dolayısıyla onlardan böyle bir başarı gelmesi bence yine voleybolumuz adına ümit verici bir e, başarı oldu.
Tabii. Bir de o dönem aslında o sezon bazında yine bir başka Türk takımının favori olduğu bir turnuvaydı. Türk Hava Yolları o da ve Türk Hava Yolları'nın da yarı final serisini eleyip buraya gelmeleri de onların da zaten o sezonun en değerli noktasıydı.
Evet. Kesinlikle öyle. Bence de güzeldi. Evet. Bir de e, Emily Maglio var. O da çok bence başarılı orta oyunculardan bir tanesi. Şunu atlamamak lazım. Yani normalde orta oyuncuların tabii ki oyuna e, katkıları çok çok fazladır ama burada baktığımız zaman mesela maçta bir maçta yaklaşık ortalama on top alıyor Maglio. Yani bir orta oyuncuya göre bence iyi bir skor, yüksek bir skor. Başarılı e, hücum ortalaması ise yüzde elli yedi nokta otuz. Yani baktığımız zaman bu aldığı topa ve öldürdüğü orana bence e, iyi bir e, atak yüzdesi var. Maç başına altı nokta otuz sekiz gibi bir sayı oldu.
Verimsiz olduğunu söyleyemeyiz kesinlikle.
Bu sadece atak bazında. Hani blok, blok tarafına baktığımız zaman yüzde yirmi iki civarlarında bir başarılı blok yüzdesi var ama maç başına yaptığı blok sayısı ortalama bir nokta altıya falan denk geliyor. Yani bloktan ziyade daha fazla atakta güçlü bir oyuncu e, olarak ön plana çıkıyor diyebiliriz. Ama tabii ki her zaman için orta oyuncudur. Elleri düzgündür. Öyle gidip pat diye <laughs> göbeğine vurmamak gerekir ellerinin. Ama dediğimiz gibi daha e, atak e, özellikleri ön plana çıkan bir oyuncu.
İki sezondur Nilüfer Belediye'de oynuyordu. Şimdi de Türk Hava Yolları'nda oynayacak.
Evet.
Yani ligimizde kalmaya devam edecek bir oyuncu.
Aynen öyle ama biraz da baktığımız zaman aslında kendi ligimizdeki takımlar arasında da bir üst seviyeye geçebilmiş diyebiliriz. iki bin on dokuz F I V B Challenger Cup'ta da en iyi orta oyuncu seçilmişti. Dolayısıyla iki orta oyuncu da e, bildiğimiz, dikkat etmemiz gereken isimler diyebiliriz şu an için.
Geriye zaten kısaca değinecek bir pasör bir de libero kalıyor. Onları da bir göz atalım seninle.
Takımın pasörü doksan sekiz doğumlu. iki bin yirmi bir yılında Pan Amerika e, Kupası'nın en iyi pasörü seçilmiş. E, ben hani çok böyle ön plana çıkan uluslararası alanda çok başarıları olan bir pasör olarak e, aslında görmüyorum. bir seksen üç boylarında e, maç başına ortalama bir blok sayısı var. Ama hani e, çok tabii ki iyi bir oran değil ama hani hatalarına baktığımız zaman ben fazla blok hatasının olduğunu görüyorum. Bu bizim için bir avantaj olacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü maç başına ise başarılı e, yaptırdığı hücum yüzdesi yüzde yirmi bir nokta seksen dokuz. Yani bu attığı pasların aslında ne kadarı e, sayıya dönüşüyor. E, biraz basketboldaki asist mantığında. Şimdi V N L'de de güzel böyle bir istatistik çıkarmışlar. Attığı pasların yüzde yirmi iki oranında E, bir oranı, yüzdesi sayıya dönüşüyor. Çok yüksek bir oran değil tabii ki.
Değil, değil.
Tabii ki değil. Yani dörtte beşte biri diyebiliriz aslında.
Zaten aldıkları sonuçlara da yansıyan bir oran aslında. O kadar fazla sayıda galibiyeti olan bir takımdan bahsetmiyoruz.
Aynen öyle. Bir de liberoları aslında bence o da çok genç. iki bin iki doğumlu bir libero. Şu ana kadar altı maçta aktif olarak oynadı V N L boyunca ve ortalama yüzde altmış sekize yakın bir servis karşılaması var. Bence iki bin iki doğumlu bir libero için bu iyi bir oran. Yani e, baktığımızda defans performansında da yine e, servis karşılama performansına yakın bir yüzde görüyoruz. Dolayısıyla onun da takıma katkısı iyi diyebiliriz ama tabii ki potansiyel genç ve daha gideceği yol olan bir oyuncu olarak şu an için ön plana çıkıyor. Bir de antrenörümüz var.
Evet, o da ismini değinelim burada. Shannon Winzer, baş antrenörleri.
Evet.
Kadın bir antrenör, onu da belirtelim. Yani bu seviyede görmeye pek alışkın olmadığımızı da diyebiliriz. Yani cinsiyetçi bir tavır gibi algılanmasın ama
Ya bunları konuşurken şimdi şeye çok dikkat et. Yani hep diyorum ki acaba şimdi kadın diye belirtmekte hata mı ediyoruz? Çünkü hani sonuçta bir baş antrenör.
ya maçları takip edenler aslında görüyor tabii ama izlemeyenler varsa da onları da bilgilendirmek açısından.
Evet, bir baş antrenör. Ama bir yandan e, gerçekten kadınların da baş antrenör olarak böyle büyük takımların e, kontrolünde başında olması umut verici ve biraz da bu yolda gitmek isteyen kadınlarımıza da bence bir ilham kaynağı. Hani bazen böyle belirtip belirtmemek arasında gerçekten çok kalıyorum.
Evet.
Çünkü günümüzde bunlar artık hassas ve önemli konular ki böyle de olması gerekiyor bence.
Aslında görmediğimiz şeyler değil. Daha çok yakın geçmişte bir Çin örneği var. Çin'de olimpiyat şampiyonu olmuş. Çok başarılı bir voleybol figürü vardı.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Yani böyle az böyle önemli e, figürler olduğu için mutlaka böyle değinmek de istiyorum. Bazen böyle hadi değinmesek de böyle arada kaldığımız izleyicilerimiz de bizi anlayabileceği bir e, durum. Ama gerçekten üç çocuk annesi, yani hem işini e, layıkıyla yapan, aynı zamanda akademik kariyeri de olan bir e, baş antrenör. Dolayısıyla emeğinin de hakkını vermek gerekiyor diye düşünüyorum.
Zaten e, genellikle yaş ortalamalarına değindiği zaman genç bir takım görüyoruz Kanada ve bence benim dikkatimi çeken daha önce Kanada milli takımının yardımcı antrenörüyken sonra baş antrenörü yükselmesi ve bu sırada da aslında o genç takımlarla ilgili görev aldığı pozisyonlar var.
Evet, evet, kesinlikle öyle. Hı hı.
Yani hani bir jenerasyon yetiştirme anlamında Kanada'nın umut bağladığı bir figür.
Evet.
Avustralya'da geçmişte başarılı sonuçlar almış. Şimdi Kanada'da bunu daha farklı bir seviyeye taşımaya çalışacak. Biz de hani bizim maç özelinde olmasa da kendisine bu yolculukta başarılar dileyelim.
Başarının devamını dileyelim tabii ki. Ama bizim maç olmamız önemli şekerim.
Tabii. Yani biz de artık hani en azından e, insanımız biraz daha fazla mutlu olsun diye umarız ki bu maçı set vermeden kazanmak dileğiyle diyelim ve
Umarız, umarız. Ya her zaman için kızlarımıza güveniyoruz. Çünkü ben şuna çok eminim. Yani geçmişte de evet voleybol oynadığım için biraz daha fazla empati yapabiliyorum bazen. O yüzden çok böyle negatif açıdan bakmak benim için kolay bir şey değil. Ama şunu görüyorum her zaman sahada. Yani mücadele etmeden bir maçı kolay kolay vermiyorlar. Bizim için, bir spor izleyicisi için bence en keyifli ve en önemli noktalardan bir tanesi bu. Ki zaten bir sürü voleybol sever de bunun altını mutlaka hem yorumlarında hem konuşmalarında altını çiziyor. Dolayısıyla takımımıza her anlamda güveniyor ve onları destekliyoruz diyebiliriz. İlk maçımız dediğimiz gibi Kanada'yla biraz biraz geç bir vakitte oynanacak. yirmi sekiz bayağı erken hatta, pardon doğru.
aslında erken de diyebiliriz tam tersine. <laughs>
<laughs> yirmi sekiz Haziran'a yirmi dokuz Haziran'a bağlayan gece gecenin sabahını sabaha karşı beşte E, Kanada ile Kanada ile karşılaşacağız.
Gecenin sabahında.
Daha önce de dediğimiz gibi kendisi ev sahibi. Dolayısıyla tribünlerin dolu olmasını bekliyoruz. Ama bu bizim için hiçbir şey demek çünkü çünkü biz buna zaten doğuştan hazırız yani <laughs> diye düşünüyorum.
O zaman ilk maçında Filenin Sultanları'nı bu etapta başarılayarak yavaştan bu bölümü kapatalım derim ben.
Daha sonraki üç rakibimiz için de aynı şekilde analizlerimizi yapıyor olacağız. Siz de maç hakkındaki yorumlarınızı, bize olan sorularınızı, merak ettiğiniz her şeyi belirtebilirsiniz. Karşılıklı diyaloglarımıza bu şekilde devam ederiz diye düşünüyorum.
O zaman hep birlikte görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Görüşürüz.